Merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa ile beraber P U B G oynayacağız. Bak Mustafa yapma şöyle sesler ya. Mustafa yapıyor, ben yapmıyorum.
Oğlum alkış yapıyor sen.
Burası neresi lan?
Arkadaşlar Kerem'e abone olmayı unutun. Hayır unutmayın.
Arkadaşlar bu biraz mal da. Siz bunu boş verin. Ana ortaya ortaya gidiyorum ben, bok yedim.
Arkadaşlar Kerem'e küçükken altına sıçmış.
Ya olabilir, küçüktüm.
Olabilir.
Of.
Hatta ev, evdekiler demiş ki bu ne biçim bir çocuk, aman Allah'ım demiş.
<laughs> Ya bak o kadar.
Kerem de demiş ki şaka şaka arkadaşlar. Bütün söylediğim şeyler yalan. Kerem'e abone olmayı unutun ama.
Abone olun. Abone olun bana. Olun lan. Olun lan götür.
Arkadaşlar küfür
Sana ettim ben, sana sana.
abone olmayın. Kerem, sen şimdi benim davranışlarımı ne düşünüyorsun?
Ağzıma sıçayım. Oo, A K M buldum bakın. A K M. Gok gok. Ananı nereden sıkıyor lan bu?
İmansız köpek.
Ya, sen de küfür edebiliyorsun bazen.
Yok.
Hatta ediyorum bile.
Ya yürü git. Göt. Sakın tamam. Şimdi düzeliyoruz. Arkadaşlar Kerem'e abone olmayı unutmayın. Değil mi Kerem? Değil mi Keltoş Kerem?
Sende geri sarma bıçağı var mı?
Ne?
Geri sarma bıçağı.
Evet evet.
Dursana, bana baksana bir bana.
Gel gel pusak pusak pusak.
Bana baksana bir bana. Bana.
Pusak pusak pusak.
Ben bana bak bir.
Pusak pusak pusak. Pus. Gel pusacağız gel.
Gel bot taklidi yapacağım ben.
Siz yaptım ben.
Ben ne yaptım?
Gelirler şimdi.
Çö çöplerimi alacağım, çöplerimi alıyor.
<laughs> Hmm.
Dur lan. yedi altmış iki varsa versene.
Yok.
Ya ağzına sıçacağım ya.
Bot taklidi yap bakayım bot Kerem.
Ben yedi altmış iki aramaya gidiyorum. Sen ne yapacaksan yap orada. yedi altmış iki lazım bana.
Ben de seni altmış ikilerini topluyorum.
Bulamadım ya. Uf, altı x.
Gel burada yok.
Ya burada adam yok ki. beş oyuncu var.
Gel gel burada var burada var.
Geleyim.
doksan tane.
Oh beleş.
I got supplies.
Mustafa ciddileşme zamanı geldi.
Kim çalıyorum?
Abimiz çok güzel oynuyor kesinlikle.
Oha.
Ben de çalıyorum.
Nasıl ya? Çok fazla yapmasaydın. Aa,
Nerede lan çocuk?
I Q'nuz mu? Gelin lan yüzüme sıkı.
Awesome.
Ya adam yakında diye yakında dürbün açtım. Kesin bana bot diyecekler şimdi.
<laughs> Mimin kardeşlerim demeyin günah.
Ne alıyoruz lan buradan? Zaman kumu aldım.
I got supplies.
Uuu, çok hızlıyım.
I got supplies.
O ne lan, yedi altmış iki bir bir bir.
Allahu Ekber. Arkadaşlar ezan okunacak birazdan. Aha okunuyor. Allahu Ekber.
İnanmayın lan buna. Canım az lan. Ben can biliyorum. Ya Mustafa sesini açmaz. Gelme lan. Gelme. Geliyor. Lan. Tamam tamam anladık. Göt. Dur dur anlaşma yapalım, anlaşma, dur dur. M G senin, P doksan benim.
İkisini de sana asa benim.
Olur olur.
Ha P doksan benim lan yürü.
Tamam, P doksan alacaksan al. Of ya. Sen P doksan yerine ne bıraktın?
Umape.
<laughs> Abi.
Umape. Ungulun, ingulu ingulu, gente.
O Kante.
Oğlum aldın mı sen şeyi?
Neyi?
Kişisel sok cihazını.
Ben aldım, bakayım bir.
Kişisel bok cihazını <laughs> aldın.
Bende yok.
Al o zaman gerizekalı burada ya.
I got supplies.
Bakayım nerede?
Watch out.
Mal burada burada.
I got supplies.
Vermiyor.
Mal yemin ediyorum ya.
Çantada yer yok diyor.
Yemin e- Bir şey yap.
<laughs>
Mesela bir şey yapmayı dene. Bir şey yapmayı dene mesela.
Hadi gel.
Bak bot taklidi.
Hadi atlayalım zaten botsun neyse.
Ya bak çocuk. Seni o bak oraya gelir. Doma.
Kazan nerede lan kazan? Çok konuşma.
Ne?
Kazan nerede kazan?
Bir şey diyeceğim. Burada burada ne bileyim ya.
Kazan nerede kazan? Götünde sık bunu sen.
Bir şey diyeceğim. Burada burada dev, burada deveyi çağırırsak ne olur?
Kazan nerede? Sen devenesçiyim geri dön.
Gidiyorum işte.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne oluyor lan?
Ocak nerede?
Ne?
Ocak ocak.
Ya ne bileyim anasını. Ya şurada işte bak işa işaretledim bak.
Kişisel.
Nereye gitti lan bu? Heh. Bak işaretledim, görüyor musun? İşaretledim bak oraya hadi. Hadi kış kış.
Ne bura orası kazan?
Kazan orası lan. Vallahi billahi orası, yalan söylemiyorum bak.
Şuraya bak, benim işaretlerim yere gideceğiz.
Ben çıkacağım.
Ben de çıkacağım zaten. O zaman benim yanıma gel çık.
Tamam geliyorum.
İşaretlediğim yere gidiyoruz. Bak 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 bakayım ben nerede işaretlemişim.
Küçük drop. Küçük drop diyorum. Küçük şey. Emot.
Sen konuş.
N'Golo N'Golo o Kante. Hadi anam. Sen yağ dalına gittin mi hiç? Oğlum. Ta araba bulup ara, ay, burada araba bulup şey var burada. Neydi lan onun ismi? Yağ dalanı var. Yağ dalanından bir tane asa veriyor. Bir tanesini ben alırım.
Ha boş ver, bende var asa.
Ama sen ölürsen işte diyor.
Sonra A, a,
Böyle uzun video gelmesini istiyorsanız beğenip like atın.
Aa, gel gel adam var.
Geliyorum işte. Daha yeni atladım oğlum ben.
Çabuk gel.
Ben daha yeni atladım. Benim N'Golo N'Golo.
Aha. Kanka çabuk gel.
Ben adamın üstüne atladım. Adamı, adam beni görmedi. Ben, ben adamı gördüm ama.
Nerede adam?
Adamı gör, gösteririm ben sana şimdi.
Oo Kerem yanıma gel.
Ne yapıyor lan bu? Ananı canım az azdı. Ananı!
Vurdum ben onu bayağı.
Vurdum. Ben onu demiyorum ama. Aselici, Aselici'yi yendim, yenmiş.
Benim fırınım olmuştur, alayım bari.
Ben bir şey yapacağım ya. Bu aşağıda yer yok mu?
Aa fırını aldım ben. Kanka şey aldım ben. Daha hızlı olan var ya, onu aldım.
Talha, Talha diyorum ya. Bu aşağıda şey var ya.
Talha yüklemiş mi bu arada?
Talha yükleyecek yakında. Bu aşağı arkadaşlar yakında Talha ile videolarımız da gelecek. Bir sürü arkadaşımız var.
Ben yokum ya, tamam öyle olsun Kerem.
Hayır sen de varsın ya.
Gel gel canını yükselt burada gel.
Ya canımı yükseltme, yükseltmekle uğraşmayacağım şu anda ben.
Oğlum gel burada bak sayı koydum kocaman.
Ben şey yapacağım. Ee,
Bu asa kaç kere kullanılıyor?
Allah bilmiyorum, sınırsız galiba. Oğlum ben bir M dört bulsam değiştireceğim de.
M dört buldum ben daha demin.
Nerede?
Gel yanıma.
Bekle geleyim. Ya of ya, almışlar.
Oğlum gel M dört vereyim. Göstereyim vereyim.
Canım az, bekle azıcık, birazcık da olsun. Ne oldu? Oğlum bu adamları gel bitirelim ya.
Gel burada.
Tamam alayım dur. Mermi varsa versene. Mermisi falan azdan.
Kanka üç yüz elli altı da var da ben M dört çok kullanıyorum. Marketten gömer.
Marketten gömerim doğru. Dur ben bir şu e, şey mermilerini atayım. Gereksiz eşyaları atayım. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim. Bu oyunun lanetlisi, lanetli şeyini söyleyeyim mi size? E, lanetli dürbününü. iki x. Sakın kullanmayın arkadaşlar. Yoksa ebenizi anladınız. Bir şeyler olabilir yani.
Temizledim burayı.
Temizle. Sen neredesin? Sen çıktın mı?
Hadi.
Bir, iki oyuncu var diyor.
Gel seni çağırıyorum. Gel binelim senin üstüne. Gel.
Şeye gidelim. Ee, ismi neydi onun?
Çok konuşma hadi.
Dururut.
Sukula gideceğiz. Yok. Gatka gatka gatka.
Oğlum Gatka'ya gidelim de benim, beni şeyde bırak sen. İsmi neydi onun?
Market.
Market. Markette bırak. Bu arada arkadaşlar e, almak isteğiniz var. Almak isteğiniz almak istediğiniz varsa bu yeni gelen Bugatti'lerden alsın, parası varsa eğer U C'si varsa. Bu e, öneririm yani, bayağı bir iyiler. Benim abi birisi al, ben ba ya ben bazı video, videolardan izliyorum işte. Bence öneririm. Almak istiyorsanız hemen alın. Gelmeyi de bilir yani. Dikkatli olun. Adam olacaksınız o yüzden.
Oğlum gidin başka ara açın ya.
Oğlum ben ee, ben Vural U Z L'den şey isteyeceğim. Vural U Z L'den hesa hesabımın makslamasını isteyeceğim.
Nereden yazacağım?
Ne?
Nereden yazacağım?
Altı, altıncı veya beşinci sınıfta şey yapacağım. Ee, Instagram kuracağım. Instagram'dan yazılıyor. Sen ne istersin, ben ne isterim. Beleş. Arkadaşlar Vural Uzun'a söylemeyin lütfen.
Oğlum bazı şeyler iki yüz lira ya.
Ne istiyorsun ki? Kaç para var?
Sende kaç para var? Ye- Bende yetmiş üç var. Sende?
kırk dört.
Şey alalım mı fişek?
Al bana ver.
Dur bir dakika.
Bir şey bana ver. Allah aşkına sen kullanma bir şeyi. Geçen kullandığın olduğunu gördük.
Al.
Aha.
Anne. Adam.
Seni böyle refleks atamam. Oha! Oğlum seni adam sandım lan.
Burada burada.
Gördün mü? Gel gel asa asa kurdum.
Oğlum bot bu ya.
Asa kurdum gel. Asanın üç kullanımı varmış bu arada.
Valla.
Evet. Sınırsız değil.
O zaman dikkatli kullan. Di- diğerini şeyde kullan.
Evet. Bir tane kaldı.
Diğerini şeyde kullan sonda. Canımız fulleniyor ne güzel işte. Çık, çıksana. Çıksana. Çık çık ben de deneyeyim. Oğlum çıksana kapıdan. Ben adamın yanına gidiyorum. Öldü öldü. Aynen kardeşim kaçarsın kaçtı. O kendini kaldırırsa var ya ağlarım burada. Arkadaşlar win alamazsak bize kızmayın yani. Adamlar pusabilir. Yapabilir. Her şey olabilir. Ben biraz şey alacağım. Ee, neydi onun ismi? yedi altmış iki.
Hayır gel buraya.
Bekle yedi altmış iki. Alayım. Geleyim.
Git al.
Lazım çünkü bana. Hadi var mı galiba?
Bu otuz üç adam um, otuz bir adama kafa da, kafa dalsak acaba kim alır?
Biz.
Evet. Hadi be.
Dur lan bir. Gereksiz eşyaları atayım bir.
Gerekli eşyalar et.
Gereksiz gereksiz. Mesela senin gibi.
Bak seni bırakıp giderim ha.
Tamam. Lan!
Nah patlatırsın.
Bu arada yeni güncellemede arkadaşınızla arabasını patlatamıyorsunuz.
Bunu da benden öğrendi zaten.
Yo biliyordum.
Nah biliyorum.
Sen zaman kumu aramak için Yıldızlı Saray'a gittin mi? O zaman git. <laughs> Arkadaşlar bir şey diyeyim. Benim telefon bayağı bir hasarlı ama birinize satabilirim. Telefonu, telefon biraz eğ, eğilik, yamuk. Yani dikkatli olun. Bir anda kırılabilir gereksiz yere. Ona göre. Adamlara gitsin adamlara. Alırız değil mi ya? Adamlar burada. Çık yukarıya.
Aa, özledim o güncellemeyi ya. Sen bilmezsin.
Hangi güncelleme?
Boş ver.
Adam burada. Ananı, oyun çok kasıyor benim şu anda. Oyun benim çok kasıyor. Öldür şunu.
Nerede adam nerede?
Burada yanımda. Ben öldüm. Adam yalnız çok güzel oynuyor ha. Benim oyun çok kasıyor şu anda.
Evet. Hayır.
Öldür öldür onu. Bak yanında bir tane daha adam var. Ölebilirsin.
Takım arkadaşı nerede?
Bilmiyorum.
Bu kalkmaz kaldırması.
Diğerini, diğerini öldürsene. Diğerini öldürsene. Kaldırması var. Kaldırması var onun.
<gasps> Kalkmıştı, gördün mü?
Kaldırdı, gördüm. Beni kaldırsana sen. Beni çeksene.
Aa!
Dur bir dakika.
Dur dur, kurtarmam var. Ama kanka yetişemem ben ya. Aa yetişirim.
Oğlum yakında kırk üç.
Koş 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 koş.
Oğlum şansa bak.
Ananı.
Alamazsam var ya. Sana öyle bir...
Teammate.
Oh oh oh. Ben tam oraya geleceğim şimdi, kendi lootumu alacağım.
Teşekkür et bakayım bana.
Teşekkür ederim.
Ben, ben de gidip adamların lootunu alacağım.
Benim lootumu alma da ne yaparsan yap. Ha, birisinde şey var. Ee, birisi.
Aa! Mah gidersin kendi lootuna. Mah gidersin kendi lootuna.
Almışlar mı?
Mal niye gittin? Gel çabuk yanıma gel. Çabuk yanıma gel.
Neden? Kill çaldım ben.
Bir, iki, üç deyince ikimiz de alacağız. Bir, iki, üç lan.
Yalnız bende tek silah var ha. Adamda firavun mu var?
Gel lootunu al.
Canaz canaz. Aferin.
Git kendi lootunu al.
Almaya gidiyorum işte. Yalnız benim o telefon çok kasıyor şu anda. Şeyden dolayı. Of, lootumu özlemişim ya.
Ananı.
Oğlum sen mal mısın?
Arkadan geldi, arkadan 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 bak. Senin yanında, evet evet öldür. Ben kendimi kaldırıyorum. Ya da kaldırmayayım. Yakındasın zaten. Sen beni kaldır.
Oy!
Asla iyisin.
Abin oğlum abin.
Kaç kilim var?
On.
On, benim altı.
Abin işte abin. As eliyor. Aslan eliyorum. Oğlum demek ki as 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 birilerine elemişim lan. Değil mi?
Oy abimiz Baba Piro Vural üzere saplar.
Kim? Ben saplarım bu arada.
Yenersin de.
Oğlum ben bu arada
Ben bu arada e, M G'yi bırakacağım. Kar doksan alacağım.
bu da P doksan var da benim bileğini sal. Kanka P doksan alma ya.
P doksan almayacağım. P doksan almayacağım. Ben buradan Kar doksan sekiz alacağım. Bir de sekiz X alacağım. Alayım mı? Bir M G yerine.
O loot'tan ne bok varsa al. Benim loot'uma karışma, ağzına sıçarım.
Aa! Aa! Alabilir miyim şunu? Oğlum fişeği bıraktın.
Aa! Lan!
Ben mi aldım? Almadım ki ben.
altı x mi almak istiyorum?
Yok ben altı X değil. Ben ee, bak M dördün yerine mi bırakayım Kar doksan sekiz ya da şeyin yerine mi? M G.
U M G.
Bence M G. Aldım.
U M G?
M G dedim lan, M G.
İkimiz de U M G dedik bu arada.
Ya M G dedik. Bu arada bir şey değil mi arkadaşlar? Ee, bu e, neydi?
Gel gel pusacağız pusacağız.
Bu Uazlar var ya, Uazlar.
Lütfen.
Boğazların kayıp bir tane Uaz'ı var. Hatırla, hatırlar mısınız bilmiyorum ama üstünde örtü vardı. Örtü. O o o Uaz nereye nereye gitti acaba?
Evet benim.
Neden? O Uaz'da desen
Bende var. Benim kuzenimde var.
o Uaz'da de o Uaz'da o Uaz'da deseni olanlar bir e, yoruma yazsınlar.
Kerem gel gel foto çekilek gel.
Dur geleyim bekle. Nasıl nasıl çıktın lan oraya?
Ben çekiliyorum kendim.
Dur lan geleyim. Geldim.
Ya göt senin yüzünden gitti ya.
Ne?
Ya Kerem ya. Senin yüzünden gitti.
Araba geliyor. Neredeler lan bunlar?
Vurdum gibi.
Marked a location.
Vurdum.
Adamları işaretlesene.
Kanka vur artık şunu ya. Gözünün önünde adam. İki saattir seni bekledim.
Yeni araba geliyor.
Bir şey diyeceğim. Bu drop benim. Ne?
Kanka bu drop benim mi olsun senin mi?
Ya sende çok eşya var da. Ee, şey gelirse senin olsun. Neydi onun ismi? Ee, A V M veya A M R. A M R'yi ben kullansam olur mu?
Kullan.
A M R zaten sen sevmezsin fazla. Oğlum bir Erangel zaten şey yapıyor ya.
Sal bana sal bana sal bana sal. İlk ben bakayım.
Attı mı? Geliyor.
Geldi oğlum.
Geldi.
Bakayım.
O yüzden geliyormuş ona.
Ya al şunu ya. Bok gibi sen.
Aa, Groza alsam mı acaba? Ben Groza'yı M dördün yerine alacağım.
Hayır almam al.
Oğlum mermim yok be, alacağım alacağım. Groza güzel silah oğlum. Öyle yargılama.
Ah güzel şunu. Nerede bu adamlar?
M K M K'yı alacaksan al ya. M K kötü. M K'yı hiç kimse sevmiyor.
Bak Maker. Asıl Groza'yı kimse sevmiyor.
Groza güzel oğlum, ben Groza'yı seviyorum.
Allah güzel ya. Ya sen ses kasıyor mu ya?
Bunu kasmıyorum. Kasıyorum da. Ada.
Oo, adam üstünde F B var.
Öl. Dur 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 bakayım bakayım. Hangi set?
Lootundan bakarsın.
Hangi set? Wukong Prime.
Onu ne avradını? Çabuk gel yanıma. Yanıma çabuk gel. Yanıma çabuk gel.
O kaskını bir çıkar kaskı.
Şuna bak.
Destansı oğlu mu?
Ana adam avradını.
Ya ya. O, o set çok değerli bir set. O set en eski setlerden. Ananı şu anda benim telefon gidiyor. Gitti.
Ekran fotoğrafı çektim.
Şey söylersin bana Wukong Prime çıktı dersin Necat'a.
Ee, Necat'la küsüm ben.
İşte havada adam geliyor.
Döveyim mi onları da? <laughs> Döveyim mi?
Dövme dövme. Ağlarlar şimdi.
Döveceğim. Nerede?
Ne bileyim, araba sesi geldi ama kendileri yok.
Sen videoyu unuttun mu?
Yok be, unutmadım. Arkamda arada. Arkadan sıkıyorlar. Arkadakilerini görüyor musun? Görüyorsan bir işaretlesene.
Görmedim ya, yanına gittim.
Bende şey var da. Ben bir bakayım şöyle. Ben de
Bu adamlar yemin ederim hiç ses kasmıyor.
doğru bu arada, hiç ses kasmıyorlar.
Aha. Ananı.
Ah, sen onu öldürmüştün ilk bak.
Aa, ölüyorum.
Oğlum.
Bak az önce öldürdün ya adamı bir tane. Ben hatta vurmuştum kar doksan sekizde bir kere. Bu bak bu adam. Sen bu adamı ilk başta öldürmüştün. İlk başta öldür öldürdüğün adam bu. Oğlum benim param doksan iki oldu ya. Bir...
Sen niye ses kasamıyorsun biliyor musun?
Neden?
Çok konuş.
Çok konuştum da.
Sizin sınıfta başkan kim?
Başka mı?
Evet kim?
İki, iki kız. Derya ve şey Ecrin.
Sen niye yoksun?
Ben olmuyorum ya. Ben onlarla mı uğraşacağım?
Ben sınıf başkanıyım. Kanka şunu çek çek kilimi çek kilimi çek.
Çektim.
Kanka yedi altmış şey M dört vermiş çabuk.
Yok bende. Bende yok. Ama bildiğim bir yerde bilmiyorum. Nerede? Şurada.
Bana getir. Acil getir, mermi bitti.
Kaç mermi var?
Sıfır M dörtte.
Tamam o zaman bekle getireyim hemen. Yalnız burada adamlar var.
Ya sıçayım adamı ne ya? Ben giderim.
Bak bu lootlarda olması lazım, şu lootlarda.
Tamam bu, bu adam da var. Bu adam da var, gitme.
Tamam alırsın ondan ya. Oğlum <clears throat> kaç kilim var senin?
on yedi.
Ada araba.
Senin?
Benim sekiz.
Anne tamam bekle. Bekle bekle. Lan geliyor, farkında mısın?
Aa.
Search for vehicles.
Biliyorum.
Koş hadi koş.
Koşuyorum zaten ya.
Biz alanda gebereceğiz.
Bence ölmeyiz. Araba var burada. Ben geliyorum senin yanına. Gel gel.
Ama arabayla mı uğraşacağım? Sal ben ben süreceğim.
Bin bas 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 bas.
Anne bekleyin, maçımız bitsin. Anne çok az kaldı. Nerede bunlar?
Aa, aa bak şuradalar. Şu taraftalar.
Nerede? Oğlum maçımız bitsin, adamlar bitiyor.
Ada ada. Ananı.
Çabuk koştum ben bas.
Oğlum.
Çabuk çabuk. Seni bekliyorum.
Nerede nerede adamı nerede? Sen onu öldür. Bul.
Anne bir adam kaldı. Nerede bu?
Bilmiyorum da pusuyordur kesin o. Sen gideceksen git, ben alırım onu. Ah tamam. Maçı kazandık. Arkadaşlar görüşürüz. İyi günler. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. yüz elli like'da yeni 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 bir video sizlerle olacak.
Anne yarın iftar var mı? Anne yarın iftar var mı?